Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kur'an-ı Kerim okumak için katıldığı kursta okuma yazma öğrenen 79 yaşındaki Halime Şahin'i Elazığ Valisi Erkaya Yırık eşiyle birlikte evinde ziyaret ederek Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye etti.
Önce okuma yazmayı, sonra da Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenmiş. Artık Yüce kitabımızda okuyabiliyor.
Hicret Mahallesi sosyal tesislerinde muhtarlığın da desteğiyle okuma yazma bilmeyen kadınlara yönelik kurs açıldı. Açılan kurslarda şu ana kadar yaklaşık 1000 kişi okuma yazma öğrenirken son açılan kursa da birçok kadın gibi gençliğinde imkansızlıklardan dolayı okula gidemeyen 7 çocuk sahibi 79 yaşındaki Halime Şahin de katıldı. Şahin ilerleyen yaşına rağmen işindeki Kur'an-ı Kerim okuma aşkından dolayı okuma yazma kursunun ilk kısmını başarıyla bitirdi. Kızı ve torunlarıyla kaldığı evde Halime Nine'yi ziyaret eden Vali Yırık ve eşi Ayşe Yırık ona Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye etti. Vali Yırık her ne kadar okuma yazmayı yeni öğrenmiş olsa da teyzemiz bir Osmanlı kadınıdır dedi.
Bu kurslarda şu ana kadar 1000'e yakın kadınlarımız okuma yazma öğrenmiş durumdalar. Son olarak yine birinci kademe Türkçe öğrenmiş, okuma yazmasını öğrenmiş ve bununla birlikte sonrasında Arapça harflerine geçmiş. Kur'an-ı Kerim'i okuma pozisyonunda olan 1942 doğumlu Halime Şahin teyzemizin evindeyiz. Ben kendisini tebrik ediyorum. Bu yaşta olsa bile okumanın yazmanın yaşı yok düşüncesiyle bu kursları takip etmiş ve kendisi kurslarda başarılı olmuş. Her ne kadar okuma yazmayı yeni öğrenmiş olsa da Halime Şahin teyzemiz bir Osmanlı kadını.
Halime Şahin de okuma yazmanın yaşı olmadığını söyledi.
Ben adımı yazıyorum, harfleri yazıyorum, tanıyorum. Allah razı olsun. En çok ben Kur'an okumayı biliyorum. Yani okuma yaşa bakmaz. Adam her şeyi bilse çok güzel. Ama ben Tayyip Erdoğan, Allah razı olsun. Vali Bey de bizim ziyarete geldi. Ona çok teşekkür ederim. Onun hanımına da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bizim valide de, bizim valinin hanımına da, Erdoğan'ı da, Tayyip Erdoğan'ın hanımına da. Ben hepsini seviyorum. Allah razı olsun hepsinde. Bizim muhtar bin kere Allah razı olsun. Çünkü bütün millet onun yüzünde yemek, bir ekmek yiyor.
L harf grubunu yazalım. L yazalım. Büyük L ve küçük L defterimize.